Hani şair Nuri Pakdil diyor ya, “Yürü kardeşim, ayaklarına bir Kudüs gücü gelsin.” İşte bu insanlar İsrail'in zulmü altında Kudüs gücüyle öyle bir direniyorlar ki vatan nasıl savunulur, kafirlere nasıl karşı durulur, dünya tarihine her yeni gün bir ders kaydettiler. Onlar Yeşeya kehanetlerini gerçekleştirmek için kendi inançlarına göre insan olarak görmedikleri Filistinli halkı katlederken karşılarında iman gücüyle bölgelerini bırakmadan şehadete koşmaktadırlar. Gazze'de artık aileler çocuk değişimine başlamış durumda. Akrabalar birbirlerine birkaç çocuğunu gönderiyor ki hepsi bombalamada aynı anda ölmesin. Zalime karşı dur diyecek kendi nesillerinden bir iki kişi belki sağ kalır duasıyla çocuk değişim yapıyorlar. Belki nasip olur çocuğuna İsrail askerinin karşısında dur diyenlerden olmak. Çocuklarının kollarına isimlerini yazıyorlar ki bombardıman altından çıktıklarında kolay tespit edilebilsinler. İşte bu tablodaki Filistinli kadınların durumunu yazar Alev Alatlı şöyle anlatmaktadır. Filistinli kadın diyor ki, ben 6 tane çocuk doğurmakla yükümlüyüm. İkisini İsrail öldürecek. İkisi ancak evine yemek getirecek, çalışacak. İkisini de okutmak lazım, bir şeye gitsin diyor. Bakar mısınız dağıtmaya? Kitapları tahrif edilmiş, Tevrat'taki kehanete göre planlarını yapıp adım işleten zalimler, Kudüs'ü Yahudileştirmek için yıllardır her türlü hileye, baskıya ve zorbalığa başvurmaktadırlar. İşgalci devlet İsrail, Mescid-i Aksa'yı ilhak edebilmek için bölgenin asıl sahibi halkı her şekilde korkutmakta. Baskıların dozu yıllar geçtikçe artsa da Filistinliler asla pes etmiyorlar. Hatta yeri geldiğinde zalimi çıldırtarak onu gözaltına alanların kamerasına cesaretle gülümsüyor. İsrail'in kutsal mabedimiz Mescid-i Aksa'ya yaptığı bir baskında Meryem'in gözlerinden cesaret ve iman ateşi çıkan gülümseyişi tarihin hafızalarında durmaktadır. Canımız kanımız sana feda Aksa sloganlarıyla barikatlar kuran Filistinlilere İsrail müdahale etmiş. Filistinli sanatçı Meryem el-Afifi kendisine darp uygulayan ve tutuklayan İsrailli asker ve kameramana dönerek "Sizden korkmuyorum" diye haykıran yüz ifadesiyle gülümsemişti. Bir diğer kameraman Meryem de Kudüs'lü Meryem Ebu Najma. Belki de birçoğunuzun evinden bile küçücük bir eve sahip o. Evinin toplamı 20 metrekareyi bulmuyor.
Ancak Kudüslü Meryem, İsrailli askerlerin her türlü tacizine, zorbalığına, evini yaşanılamaz hale getirmesine, elektrik su hizmetlerinden mahrum bırakılmalarına karşın yine de evini bırakmıyor. Zorbalıkla başa çıkamayınca milyon dolarlarca para teklifi yaptılar. Tıpkı şimdi Hamas'ın rehineleri nereye götürdüğünü söylemeleri için Gazze'lilere para teklifi yapan kartlar artmaları gibi. Meryem'e de ucu bucağı olmayan paralar teklif ettiler. Kimileri için bu para cazip gelebilirdi. Hatta şeytan sağdan yaklaşıp bu parayla mazlumlara yardım edersin diye de kulağına fısıldayabilirdi. Ancak Kudüslü Meryem kanmadı. Çünkü onun manzarası dünyanın en güzel manzaralarından birine açılmaktaydı. Kutu gibi evinin minicik penceresi emanet Mescid-i Aksa'nın tüm güzellikleriyle tablo gibi evini süslemekteydi. Gözlerine belki de Rabbin en güzel ikramlarından olan bu manzarayı yakıp yıkmaya ve mümin kardeşlerine ihanet etmeye razı gelebilir miydi Meryem? Kudüs'ün bir diğer şanlı direnişçilerinden biri de İmat Ebu Hatice. Buralar bana ait değil ki, tüm İslam aleminin, benim olmayan bir şeyi nasıl satarım diyen Ebu Hatice, Yahudilerin ağlama duvarı dediği Burak duvarına 3 metre, Mescid-i Aksa'nın silsile kapısına ise 100 metre uzaklıkta tarihi bir dükkana sahip. 1930 yılından beri babasının satın aldığı bakkal dükkanını işletiyor. Dükkan hem kutsal yerlere olan yakınlığıyla hem de altından geçen stratejik tünelleriyle çok önemli bir yere sahip. Yahudi örgütleri artık ucu açık çeklerle para teklifini yükselttikçe yükseltiyorlar. Ebu Hatice bu teklifleri reddedince baskınlar, ağır vergi cezaları, kapatmalar, tutuklamalarla onu zorladılar. Ancak Ebu Hatice, simit satarım, yine de burayı onlara bırakmam diyor. Dükkan 2017 yılında TİKA girişimiyle restore edildi. Ebu Hatice, İsrail'e karşı kendisine bir tek Türkiye'nin yardım ettiğini ve burayı bırakmayacağını söyledi. İsrail'in Harem-i Şerif çevresinde yaşayan Filistinlileri çeşitli bahanelerle yerlerinden etme, evlerine ve taşınmazlarına el koyma yoluna gittiğini dile getiren Ebu Hatice, Yeni Şafak gazetesine verdiği bir röportajında şunu söylemişti. Burayı onlara devretmem için önce 24, ardından 31 ve en son 41 milyon dolar, yaklaşık 750 milyon TL teklif ettiler. Açık çek sundular. Bana nerede yaşamak istersen sana orada yaşaman için imkan sağlarız. İstediğin ülkenin vatandaşlığını veririz. Ne istersen yaparız dediler. Ancak ben Allah'a söz verdim.
100 milyar dolarlık teklifle de gelseler satmayacağım dedi. Resmen kendisinin olsa da dükkanın aslında tüm Müslümanlara ait olduğunu belirten Ebu Hatice, hiçbir yere gitmeyeceğim. Kudüs'te doğdum, Allah izin verirse Kudüs'te ölmek istiyorum. Ebu Hatice izin vermediği için İsrailli arkeologlar dükkanın altında çalışamıyor ve geçitleri açamıyor. Kudüs'ün kahraman isimlerinden bir diğeri de Filistinli Ayşe Masluhi. Onun da evi Burak duvarına bakmakta. Ayşe Masluhi, bir Müslümanın kendi evini ve vatanını pazarlık konusu yapması asla caiz değildir diyerek kararlılığını ortaya koyuyor. Onun da evi tıpkı Meryem gibi 25 metrekarelik bir alan. Yahudi işgalcilerin Megaribe mahallesinde yaşayan Masluhi evinin girişine barikatlar kurulduğunu ve sürekli taciz edildiğini kameralarla izlendiğini anlatıyor. Ancak onun için bu ev Karun'un hazineleri bile verilse paha biçilemez değerde. Yahudi yerleşimcilerin baskınlarına rağmen evini neden satmadığını anlatan Masluhi ibret verici biçimde şunu söylüyor. Daha önce de her yerde dediğim gibi vatan sevgisi imandandır. Bir Müslümanın kendi evini ve vatanını pazarlık konusu yapması asla caiz değildir. Siyasi, ahlaki ve dini açılardan ele alındığında dini bütün bir Müslüman asla bunu yapmaz. Zaten onlar benle pazarlık yapmaktan bıktı. Ancak ben evimi onlara kesinlikle, kesinlikle ve kesinlikle satmayacağım. Siyonist gruplar ve İsrail devlet görevlileri kendi inançlarına göre Süleyman Mabedi'ni bulmak için çılgınca çalışsa da karşılarında direnişçi şanlı Filistin halkı kutsal topraklarda mücadelesini sürdürüyor. Allah onların yardımcısı olsun ve Allah onlardan razı olsun.